Size tekrar gösteriyorum. Hasatsan yirmi elli. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi size hortumun uzaklığını göstereyim. Görüyorsunuz. yirmi beş yirmi beş elli metre hortum. Gördüğünüz gibi önce böyle bir üfleme yaptık. Fındığı teraslara biriktirdik. Arkadaşlar burada topluyorlar. Görüyorsunuz. Gerçi ben tarlalarımın hepsini teras yaptığım için biraz kolaylık oluyor. Ver, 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 ver. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çalışıyorlar böyle. Mükemmel iş yapıyorlar. Taşı, toprak ne varsa atıyorum içerisine. Allah bugün iki saatte beş yüz kilo topladım. Herhalde birazcık daha bir ton daha çıkarsa bu tarla bitmiş olur. Yani on dönümden gerisine bakacağız. Hepinize hayırlı işler, hayırlı vazifeler. Gördüğünüz gibi şimdi böyle çekiyoruz yukarıda. Görüyorsunuz. Ben büyük boks yaptım. Bir tane boks aldım. Onun içine koyuyorum çuvalla uğraşmaktansa. Gördüğünüz gibi çuval neredeyse dolmak üzere. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler değerli arkadaşlar.